Süper Lig'in 21. haftasında Beşiktaş ile Alanyaspor karşı karşıya geliyor. Biz de bu maçı FIFA 23'te simülasyonunu yapıyoruz. Bildiğiniz gibi Beşiktaş geçtiğimiz hafta deplasmanda Kayserispor'u 2-0 ile geçmişti ve 4 maçlık bir yenilmezlik serisi yarattı. Bakalım yarın Alanyaspor'u yenerek yenilmezlik serisinin maç serisini 5'e çıkartabilecek mi? Bu maçla ilgili skor tahminlerinizi yorumlara yazın. Gerçek maç ne olur? Ama önce biz bir FIFA 23'ü FIFA'yı dinleyeceğiz. Bakalım FIFA ne diyecek? Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Şu anda 250 aboneyiz. İnşallah ilerleyen yıllarda da daha çok artarız. Bunları yaparsanız çok sevinirim ayrıca. Bakalım yarın ne olacak? Beşiktaş yeni transferi Aboubakar geçtiğimiz hafta Kayserispor maçında 70'lerde oyuna girdi ve muhtemelen yarın Alanyaspor maçında 11'de başlar ve biz de Cenk Tosun'la Aboubakar'ı yine yan yana koyduk. Bildiğiniz gibi Beşiktaş'ta önceden 10 numarayı Wout Weghorst giyiyordu ama Weghorst ayrıldığı için artık 10 numara Weghorst'un eski numarası Aboubakar'ın numarası da 10. Kayserispor simülasyonunda kaç numara o numarayı bilmediğimiz için 6 giyiyordu ve biz de Aboubakar'a 10 numarayı verdik. Alanyaspor'da da durumlar nasıl yine bilmiyorum. Artık bilmiyorum arkadaşlar. Anadolu takımları bilmiyorum dersem muhtemelen takip etmiyorum. Ama Alanyaspor benim bildiğim sanki 7. 8. sıradaydı. Bakalım ne olacak? FIFA ne diyecek? Santra'ya Aboubakar gitti. Bakalım ne olacak yarınki maçta FIFA ama bugün ne diyecek? 90 dakikaya Aboubakar'ın vuruşuyla Beşiktaş başlıyor. İyi seyirler diliyoruz. Cenk Tosun. Aboubakar. Aboubakar maçın başında top kaybı Aboubakar'dan. Aboubakar hakem yanına çağırdı ve Vincent Aboubakar'ı uyardı, maçın başına faul yaptı Aboubakar. Serbest vuruş kullanacak Alanyaspor. Vincent Aboubakar ama top kaybı Aboubakar maçın başına büyük hatalar yapıyor. Top kaptırma ve faul. Aboubakar hatalı başladı. Gedson Fernandes takip ediyor Lusamba'yı. Şimdi Efecan Karaca. Efecan'dan Ahmet Aslan vuruşu zayıf ve kaleci Mert Günok. Mert'te kaldı top. Bu arada Mert Ahmet Aslan'a çarptı. Çok ilginç. Efecan vuruşunu yaptı Mert. Cenk Tosun. Cenk Beşiktaş atakta Cenk yerde kaldı. Oyun devam etti. Tekrardan Cenk Tosun vurdu. Son anda Runarsson. Beşiktaş ilk tehlikesi Cenk Tosun vurdu. Runarsson.
Şimdi Gedson Fernandes de korner kullanacak Beşiktaş. Dakika 13. Gedson ortaya açıyor. Kafa vuruşu geri vuramadı. Şimdi Efkan voleyle uzaklaştırdı ama Masuaku. Sayes. Şimdi Redmond. Redmond ama pas vermekte zorlandı ve Runarsson. Tehlikeli bir yerden serbest vuruş kullanacak Beşiktaş, dakika 16. Salih Uçan gitti oraya. Gedson Fernandes geliyor. Atlıyor o. Salih Uçan pas bıraktı. Redmond vuruşunu yaptı ve penaltı kararı. Penaltı kararı. Redmond'un vurduğu topta Pereira'nın muhtemelen eline çarptı. Şimdi izleyeceğiz. Evet, burada net olmasa da birazcık çarpıyor ve Beşiktaş penaltı kazandı. Cenk Tosun topun başında. Dakika 17 penaltı kullanacak Beşiktaş. Cenk Tosun. Cenk geliyor topun başına. Cenk Tosun ve top ağlarda. Dakika 17 Beşiktaş 1-0 öne geçiyor. Cenk Tosun'la. Penaltı golü Cenk. Beşiktaş 1, Corendon Alanyaspor 0. Cenk Tosun topun başına geçti. Runarsson kımıldayamadı bile. Cenk Tosun yan köşeye gönderdi ve golü attı Beşiktaş. Bu penaltı golüyle şimdi 1-0 önde. Cenk Tosun. Şimdi Cenk Tosun gidiyor. Cenk Tosun vurdu, Runarsson. 2 dakikada 2 gol atacaktı Cenk. Bir pozisyona daha girdi Beşiktaş Cenk'le ama Runarsson topu kornere çeldi. Gedson Fernandes Redmond da geldi. Gedson Redmond da kullandı paslaşarak. Nathan Redmond. Redmond çıkardı N'Koudou. N'Koudou vuruşunu yaptı ama zayıf N'Koudou. Ahmet Aslan aldı. Ahmet Aslan vurdu. Kaleci Mert Günok. Mert Günok uzun bir top oynadı. Fatih Aksoy. Gedson Fernandes, Lusamba Gedson. Valentin Rozier. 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 Rozier, Lusamba. Samba. Rozier. Valentin Rozier. Şimdi Gedson'a. Gedson Fernandes. Cenk. Cenk Tosun. Cenk Tosun. Cenk. Leroy Fer. Cenk. Şimdi Abubakar koştu, aldı topu. Abubakar Leroy Fer'e çarptı. Uzaklaştırdı Alanyaspor Lusamba. Gedson Fernandes. Gedson. Gedson ama pas hatalı ama kazanan topu Abubakar. Vincent Abubakar. Abubakar ama Leroy Fer'den müdahale, korner. Gedson Fernandes 31. dakika. Gedson ortasını açıyor N'Koudou'ya doğru. N'Koudou vurdu. Pereira son anda ama orada muhtemelen N'Koudou elle oynadı ve serbest vuruş.
Ve sarı kart çıkıyor Pedro Pereira'ya. Alanyaspor'da Pedro Pereira sarı kartı gördü. Maçın ilk sarı kartı Alanyaspor'da Pereira'ya, Masuaku'ya yaptığı hareket ve maçın ilk sarı kartı Pereira'ya Alanyaspor'da. Gedson paslaşarak kullandığı Saiz. Saiz bıraktı N'Koudou. N'Koudou. N'Koudou vuruşunu yaptı Runarsson. Bu maçta resmen Runarsson'u geçemiyor Beşiktaş. Korner. Şimdi Gedson Fernandes. Gedson. George Kevin N'Koudou. N'Koudou. N'Koudou gidiyor. N'Koudou aldı. N'Koudou şut pozisyonunda. N'Koudou. N'Koudou. 36. dakika. Beşiktaş farkı 2'ye çıkarıyor. George Kevin N'Koudou gol attı ve Beşiktaş Alanyaspor karşısında 2-0 önde N'Koudou. Beşiktaş 2, Alanyaspor 0. N'Koudou soluna çekti, vurdu ve topu ağlara gönderdi. Beşiktaş 2-0 önde. N'Koudou gol attı ve 2-0 oldu. Tayyip Talha Lusamba, Samba, Tayyip Talha Sanuç inanılmaz çalımlar attı, topu kaptırdı ama sonrasında inanılmaz çalım ve aldı. Gedson, şimdi Abubakar, Vincent Abubakar, Abubakar gitseydi belki de top Alanyaspor'da olmazdı. Abubakar maç başından beri hata yapıyor. Pereira, şimdi Furkan Bayır'a, Furkan Bayır. Umut'a, Umut. Umut Güneş. Umut Güneş, N'Koudou takipte. Efecan Karaca. Efecan Masuaku'da kaldı top. Arthur Masuaku. Gedson. Redmond. Nathan Redmond. Umut Güneş takipte Redmond'ı. Redmond gidiyor. Redmond. Redmond'dan Cenk'e. Cenk Tosun. Furkan Bayır. Furkan pasını veriyor Fer'e. Leroy Fer. Furkan Bayır. Cenk aldı topu şimdi. Cenk Tosun. Nathan Redmond. Redmond. Redmond'dan Abubakar'a. Abubakar. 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 Abubakar yine topu kaptırdı. Hata yapmaya devam ediyor hala Abubakar. Yusuf Özdemir. İlk yarıda artık son anlar. Salih Uçan müdahalesi ve sarı kart Salih Uçan'a. Beşiktaş'ta ilk sarı kartını gördü. Sarı kart Salih'e. Ahmet Aslan. Ahmet Aslan, Tayyip Talha. Valentin Rozier. Rozier. Rozier, Wilson Eduardo takip etti Rozier'i. Rozier gidiyor hala. Valentin Rozier Abubakar'a. Vincent Abubakar. Abubakar. Abubakar gidiyor. Abubakar. Abubakar yine top kaybı. Abubakar gitti. Her pozisyonda sürekli topu kaptırıyor. Salih Uçan. Şimdi Tayyip Talha Sanuç. Salih Uçan. Salih. Samba.
Leroy Fer. Leroy Fer. Leroy Fer, Cenk Tosun çok kötü düşürdü ama sarı kart Cenk Tosun'a. BEŞİKTAŞ faul yapıyor ama Alanyaspor faul bu kadar çok yapmıyor. Gerçekten o da ilginç. BEŞİKTAŞ oyuncular formadan çekip düşürüyorlar ama Alanyaspor oyuncular sadece takip ediyor, yani formadan falan çekmiyorlar. FIFA bazen bu saçmalıkları yapıyor ama daha önceden de iki takım da yapıyordu. Şimdi Nathan Redmond, Ahmet Aslan arkasında Redmond'ın, Redmond gitti. Nathan Redmond, Runarsson. Gedson Fernandes dakika 56 orta geliyor. Cenk'e doğru Fatih kafayı vurdu. Yusuf Özdemir, N'Koudou yakaladı topu. N'Koudou, Yusuf Özdemir kazandı. N'Koudou alamadı. Şimdi Lusamba. Alanyaspor'da top Lusamba. Pas hatası. Fernandes. Romain Saiss. Saiss. Saiss gitti. Saiss. Saiss gidiyor. Saiss aldı. Bırakıyor Cenk'e. Cenk Tosun dışarıya vurdu. Efecan Karaca serbest vuruş kullanıyor. Corendon Alanyaspor. Efecan Karaca top doğrudan dışarı çıkıyor. Ve Nathan Redmond çıktı. Dele Alli oyuna girdi Beşiktaş'ta. Umut Güneş çıktı. Zinedine Ferhat da oyuna dahil oldu Alanyaspor'da. Valentin Rozier bırakıyor pasını Gedson'a. Gedson Fernandes. Cenk. Cenk Tosun Furkan Bayır'dan kurtulamadı. Cenk şimdi Dele Alli. Dele Alli çıkardı. Salih. Salih Uçan. Wilson Eduardo. Eduardo ama top kaybı yaptı. Zinedine Ferhat. Ferhat Furkan'a. Furkan Bayır. Furkan Bayır. Gedson Fernandes ayak koydu. Top Lusamba'da şimdi Corendon Alanyaspor'da top Lusamba Eduardo'ya doğru. Wilson Eduardo. Eduardo aldı. Gol pozisyonu Eduardo dışarıya. Alanyaspor Wilson Eduardo ile çıktı ve Salih Uçan çıkıyor. Raşit Ghezzal oyuna girdi Beşiktaş'ta. Daha sakatlığını atlatmadı ama FIFA'da yedeklerde olarak kalıyor. O yüzden Ghezzal oyunda ama zaten bir ay sonra dönecek muhtemelen sahalara Ghezzal. Saiss. Saiss, Ahmet Aslan. Ahmet Aslan Saiss. Saiss. Saiss gidiyor. Romain Saiss. Saiss. Saiss de top hala. Saiss topu sürekliye sürekliye gidiyor. Saiss en sonunda da pas attı ve top kaybı oldu. Pedro Pereira. Pereira.
Uzun top Fatih. Fatih Aksoy. Furkan Bayır. Furkan. Leroy Fer. Fer bıraktı Ahmet'e. Ahmet Aslan. Rozier. Zinedine Ferhat. Rozier. Serbest vuruş. Necip Uysal. Beşiktaş'ta da Tayyip Talha Sanuç çıktı. Necip oyuna girdi. Rozier. Necip. Necip Rozier. Gedson. Abubakar'a. Abubakar. Şimdi Gezal. Gezal. Samba. Delali kazanmaya çalıştı. Delali ama o vurduğu top Runarson'a doğru gitti. Fatih. Fatih Aksoy bırakıyor Ahmet'e. Ahmet Aslan. Efecan Karaca. Enkudu. Taç. Bu arada simülasyonlarımızda da uzun zamandır kırmızı kart çıkmıyor. 18. haftada en son 18. haftada kırmızı kart çıkmıştı. Simülasyonumuzda çok az kırmızı kart çıktı. Şimdi Delali. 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 Delali gidiyor. Delali ama Pereira. Leroy Fer. Pedro Pereira. Enkudu. Şimdi Delali. Enkudu. Enkudu. Enkudu bırakıyor pasını Cenk'e. Cenk Tosun, Furkan Bayır. İlk yarıda iyi bir futbol sergilemişti Beşiktaş ama ikinci yarıda tempo düştü. Taç atışını kullanacak Alanyaspor Pereira. Efecan. Leroy Fer. Delali. Masuaku. Leroy Fer kazandı. Pasını verdi Efecan'a. Efecan. Simülasyonda ikinci yarı boyu paslaşmalar oldu gerçekten. O da ilginç. Enkudu kalecisine döndü. Mert'e. Mert Günok havalandırdı. Cenk oradaydı. Şimdi Sayıs. Kazan topu Romain Sayıs. Sayıs'ten Cenk'e, Cenk Tosun. Cenk'ten Abubakar'a, Abubakar yine son dakikada bir hata yaptı. Maç boyu hata yaptı Abubakar. Son dakikada da Leroy Fer. Şimdi Wilson Eduardo. Eduardo ve maç bitti. Düşük bir simülasyon. Videoyu burada bitiriyoruz. Beşiktaş FIFA 23 simülasyonunda Alanyaspor'u 2-0 yendi ve ligin ilk yarısındaki maçta ikinci haftada Beşiktaş 3-0 öne geçmişti ama Alanyaspor maçı çevirdi ve Beşiktaş o maçta Hakemi suçlamıştı Yasin Kol'u ve o maçtan sonra da Yasin Kol artık Süper Lig'de maç yönetmedi. Alt ligleri yönetiyor. Ne olduysa Yasin Kol o maçtan sonra hakemlik yapmadı. Beşiktaş 17. dakikada Cenk Tosun'un penaltı golü ve 35'te N'Koudou'nun golüyle kazandı. Ama FIFA uzun zamandır simülasyonlarımızda kırmızı kart çıkarmıyor ama inşallah çıkar. Çünkü kart çıkmadan olmuyor. Kırmızı kart normalde futbolda kırmızı kart çok olur ama bayağı da az olabiliyor. Ama bu bir oyun yani çıkması çok da önemli değil. Biz kim kazanır diye bu simülasyonları yapıyoruz. O yüzden yani böyle simülasyonlar yapıyoruz. Kart ya da goller önemli değil ya da kazanmak kaybetmek zaten bir oyun. Asıl gerçek maçta kırmızı kart, goller, sonuç önemli. Biz de bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.